Günaydın canlarım. Instagram'da yazısını paylaştım ama video ile de paylaşmak istedim. 14 Ocak'ta Allah nasip ederse Kur'an bana ne diyor? Canlı canlı buluşmalarımız başlayacak. 14 Ocak güzel bir tarih, önemli bir tarih benim için olacak. Aslında Kur'an videolarını paylaşıyorum YouTube'da, işte Instagram'da ama bu sefer daha farklı bir formatta olsun istedim. Canlı canlı, yüz yüze birlikte okuyalım istedim. Nasıl başladı ve niye böyle bir şeyi istiyorum? Hoca değilim, Arapça, Arap dilini bilmiyorum. Niye böyle bir şeyi istiyorum? Yani nefsim de bana aynen böyle söyledi. Sana mı kaldı Elif, sana mı kaldı? Böyle bir yayını yapmak, işte videoları çekerken de nefsim hep böyle konuştu. Sana mı kaldı, sen kimsin ki böyle şeyler söylüyorsun ya da haddin mi gibi açıkçası. Ama Kur'an'ı okudukça okudukça bunu dert edinmeye başladım. Çünkü benim peygamberim de böyle bir insandı. Zamanında 14 asır önce içinde bulunduğu zamanın sıkıntılarını, insanların dertlerini, sıkıntılarını kendine dert etmiş bir insandı. Bu bir sünnetmiş. Ben de sonradan öğrendim. Dolayısıyla birbirimizin sıkıntılarını, hele hele Müslüman din kardeşlerimizin sıkıntılarını dert edinmek sünnetmiş. Rabbim sünnet yolunda yaşamayı nasip etsin. Ben de bunu dert edinmeye başlayınca içten içe bunlar gelmeye başladı işte. Zoom'u satın aldım. Bir senelik böyle bir vaktimiz var. Doya doya dedim ki yani rahat rahat buluşalım. Zaman sınırımız olmasın. Niyet ettim böyle genelde bir saatte tutmayı ama ondan sonrasında belki bir saat sonrasında ayrılmak isteyen ayrılır. Farklı konularda da konuşabiliriz orada buluştuğumuz kardeşlerimizle. Şimdi ben yıllar yıllar önce bir sorgulama yaptım ama önce şuradan başlayayım. Ben Müslüman bir ailede doğdum. Müslümanım elhamdülillah. Annem inançlı, babam inançlı. Annem kardeşim doğduktan sonra işte ben 9 yaşındaydım falan kapandı. Abdestinde, namazında hani ailemde öyledir. Şükürler olsun, hamdolsun. Oradan böyle bir Müslümanlık aldım. Ama zaman içerisinde ben uzaklaştım. Yani gördüklerim, bilmiyorum. Bizim zamanımızda, ben 76'lıyım. Bizim gençlik zamanımızda böyle biraz da böyle Müslümanlar ne bileyim belli bir kesimin dini gibi sanki, böyle belli bir kesimin dini böyle daha çok düşük insanların dini gibi böyle. Hani öyle bir şey de vardı. Mesela babam askerdi. Annem kapalı olduğu için işte başın şöyle bağlı olursa almayız, böyle bağlı olursa olmaz, olmayız.